İzmir Büyükşehir Belediyesi Yapı İşleri Dairesi Başkanlığı tarafından Kültür Park'ta aslına uygun şekilde restore edilen Göl Gazinosu doksan dördüncü İzmir Enternasyonal Fuarı öncesinde hizmete açıldı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay'ın belediye bürokratları ve alanda çalışan personelle birlikte açtığı tesis yenilenen yüzüyle ilgi uyandırdı. yirmi dokuz Ağustos dokuz Eylül tarihlerinde sürecek doksan dördüncü İzmir Enternasyonal Fuarı boyunca Göl Gazinosu fuayesinde İzmirlilerle buluşacak İzmir Mutfak Müzesi'nin ön tanıtım sergisini de gezen Başkan Tugay, sahnesinde ağırladığı sayısız sanatçı ve unutulmaz anılarıyla kent ve ülke tarihinde iz bırakan Göl Gazinosu'nu yeniden İzmirlilerle buluşturmanın heyecanını yaşadığını söyledi.
Bir şeyi başarmak güzel bir şey. Güzel bir şey yapmak güzel bir şey. Bunu şehrimize yaptığımız zaman, hele hele insanlarımızın da bizim gibi aynı duygulara sahip olduğunu gördüğümüz zaman iyi ki bu işi yapıyoruz. İyi ki biz bu şehrin belediyesiyiz, kamu çalışanlarıyız. E, halk için yapıyoruz bunu. Yani birilerini zengin etmek için değil. Bunu zaman zaman söylüyorum çünkü kamu çalışanı olmanın böyle bir tarafı var. Herhangi birisinin kazanç sahibi olması için değil, direkt insanların, halkımızın, her yaştan insanın e, hayrına olan, iyiliğine olan, onları mutlu edecek, onlara hizmet edecek bir iş ortaya koymanın keyfini yaşatıyor kamu çalışanı olmak, belediye çalışanı olmak. Bu yönüyle güzel. Her şeyi daha iyi nasıl yaparız? İzmir'imizi insanlarımızın daha mutlu olduğu, çocuklarımızın daha huzur içerisinde, sağlık içerisinde, güven içerisinde yaşadığı bir yer nasıl yaparız diye çalıştığımız günler olsun diye e, düşünüyorum. E, en önemli dileğim bu.